2000'li yıllara geldiğimiz zaman da 2001'de AK Parti'nin kurulmasıyla beraber Türkiye'de yeni bir dönem başladı. Tabii yeni bir dönemin başlamasını istemeyen vesayetçiler yine boş durmadı. Vesayetçi darbeci anlayış hep müdahale etmek için bekledi ve müdahaleler de ettiler. 2001 yılında AK Parti kurulduğunda ilk daha kuruluşundan bir ay içerisinde kurucular arasında başörtülü kurucu var diye kapatma davasına maruz kaldı. Sonrasında 4,5 yıl iktidarın sonunda Cumhurbaşkanlığı seçimleri geldi çattı ve meclise Cumhurbaşkanını seçtirmeyiz dediler. Anayasayı göz göre göre ihlal ettiler. Anayasada olmayan bir kuralı icat ettiler. 367 dediler. Tabii o kuralı açıklamadan önce de yine bir kaos ortamı oluşturmaya çalıştılar. İşte Cumhuriyet mitingleri dediler. Danıştay saldırısı gerçekleşti ve e-muhtırayla hükümete bir bildiri yayınladılar internetten. Ama hükümetimiz sert bir cevap verdi. Sizin göreviniz bu değil dedi ve e-muhtırayı yırtıp çöpe attı. Ve vesayetçi anlayışa karşı çok anlamlı bir direnişi sergiledi. Sonrasında yapılan seçimlerde bu milletimiz tarafından takdir topladı ve daha güçlü bir şekilde tekrar AK Parti iktidara geldi. Sonrasında ikinci dönemde tabii Cumhurbaşkanı mecliste seçildi. Mecliste bir uzlaşma sağlandı. Ardından yine vesayetçi, darbeci anlayış bu milli iradenin güçlü desteğiyle yoluna devam eden seçilmiş hükümetin önünü kesmek için çabalamaya devam etti. 2008 yılında AK Parti'ye yine bir kapatma davası açıldı. Anayasa Mahkemesi ihtar kararı verdi. Laikliğe aykırı eylemlerin odağı olmakla suçladı maalesef. Halbuki laikliğe aykırı hiçbir eylemi yoktu. Bilakis laikliği güçlendiren, din ve vicdan özgürlüğünü daha da tahkim eden uygulamaları vardı. Ama maalesef vesayetçi anlayışın 2008'deki kapatma davasında da başarılı olamayınca bu sefer farklı yollara tevessül ettiler. 2012'ye geldiğimizde MİT kriziyle karşı karşıya kaldık. 2013 yılında Türkiye'nin ekonomide en parlak dönemi, dünya projelerinin temellerinin atıldığı, fiziki altyapı anlamında büyük projelere, enerji projelerine, altyapı projelerine adım attığımız, faizlerin %5'e, enflasyonun %5'e düştüğü bir dönemde yine İstanbul'da Gezi Parkı'nda bir ateş yaktılar ve bütün Türkiye'yi saracağını, Libya'da, Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta olduğu gibi Türkiye'yi de bir kaos ortamına sürükleyip hükümeti devireceklerini ve bunu sokak darbesiyle gerçekleştirebileceklerini düşündüler ve Gezi olaylarıyla bunu yapmaya çalıştılar.
O darbeciler, kalkışmacılar da başarılı olamadı. Tabii sonrasında 17-25 Aralık masa başında, sokakta yapamadıklarını acaba masa başında biz bunu başarabilir miyiz? Emniyet yargı darbesiyle FETÖ'nün emniyete ve yargıya soktuğu unsurlarla, yerleştirdiği unsurlarla bunu gerçekleştirebilir miyiz diye düşündüler. 17-25 Aralık emniyet yargı darbesinde de, darbe kalkışmasında da başarılı olamadılar. Sonrasında hatırlayalım, 2013 yılından 2014-2015'e doğru terör olaylarını azdırmaya çalıştılar. Kobani olayları, Suruç patlaması, Ankara'nın orta yerinde gar patlaması, 100'den fazla vatandaşımızı kaybettik. Kızılay'da, Merasim Sokak'ta, İstanbul'un değişik yerlerinde bir kaos ortamına, terörü azdırmaya yönelik çabalar devam etti ve Nebi Bey'in de söylediği gibi darbeye giden taşlar bir bir döşenmeye çalışıldı ve tüm bunlarda başarılı olamayan darbeci anlayış 15 Temmuz karanlık gecesini milletimize yaşatmak istedi ve 15 Temmuz'da milletin silahlarını, milletin tanklarını, milletin helikopterlerini milletin üzerine saldılar, yürüttüler, milleti bombaladılar. Kurtuluş Savaşı'nda düşmanın yapamadığını, yapmadığını bu ülkeye yaşatmaya çalıştılar. Milli iradenin kalbi meclisi bombaladılar. Milletvekillerimiz şanlı bir direniş gösterdi. Özel harekat polislerimiz istirahat ederken o terörle mücadelede yorulan ve dinlenmek için Ankara'da Gölbaşı'nda istirahat eden o gencecik polislerimizi üzerine bomba yağdırdılar. 50'den fazla polisimiz şehit oldu orada. Haberleşme imkanlarını kesmeye çalıştılar. TürkSat'ı bombaladılar ve ülkenin değişik stratejik yerlerini işgal etmeye, özel kuvvetleri işgal etmeye çalıştılar. Orada bir kahraman çıktı, Ömer Halis Demir, alnından darbeciyi vurdu. Külliyeye saldırdılar. Cumhurbaşkanlığı Külliyesini bombalamaya kalkıştılar. Bombaladılar. Ve 21 saat süren bir çaba. Tabii Boğaz Köprüsü, 15 Temmuz Boğaziçi Köprüsü'nün işgaliyle başlayan süreç, milletin ne olduğunu anlamaya çalıştığı bir zaman diliminde bu ülkenin lideri çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız, ben halkın üzerinde hiçbir güç tanımıyorum dedi ve ilk kez bu ülkede ülkenin lideri darbecilere karşı direnilmesi gerektiğini ve milletimizle beraber meydanlarda olacağını söyledi. Ve Marmaris'te konakladığı yerden tüm tekliflere rağmen kalktı, o İstanbul'da darbeye direniş gerçekleştiren milletinin içine indi ve onlarla beraber darbecilerle mücadele etti.
Birileri evinde çayını, kahvesini yudumlarken, canlı yayınlarda darbeyi seyrederken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan canı pahasına darbecilerle ben milletimle beraber mücadele edeceğim dedi ve o gün büyük bir kahramanlığı milletimizle beraber gösterdi. Bugün birileri çıkmış saçma sapan ifadelerle, saygısız, seviyesiz ifadelerle Sayın Cumhurbaşkanımızın 2028'de yurt dışına kaçacağı gibi akıl tutulması içeren bir takım sözleri maalesef sarf edebiliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız 15 Temmuz o karanlık gecesini milletiyle beraber aydınlatan ve canı pahasına milletiyle beraber darbecilere karşı direnen bir liderdir. Maalesef bu saçma sapan iddiaları böyle televizyon ekranlarında konuşanlar ülkemizde var ama milletimiz hiçbir zaman onlara itibar etmeyecektir.